26 bin ton.
6 milyon kilometre.
14.500 ton.
20 yeni inovatif ürün.
60 bin ton.
25 bin ton.
16 bin ton.
10 bin ton.
Bu rakamlar sizler için bir sayı olabilir ama bizim için büyük bir başarı.
26 bin ton alüminyum ekstrüzyon profil ürettik.
6 milyon kilometre alüminyum profil taşıdık.
14.500 ton elektrostatik toz boya yaptık.
20 yeni inovatif ürünün Ar-Ge ve üretim sürecini tamamladık.
60 bin ton alüminyum billet ürettik.
25 bin ton alüminyum hurdayı geri dönüştürdük.
16 bin ton alüminyum profil ihraç ettik.
10 bin ton alüminyum profilin satışını gerçekleştirdik.
2025 hedeflerine ulaştık. 2026'ya emin adımlarla devam ediyoruz. Kenan Metal ailesi olarak yeni yılınızı sevdiklerinizle sağlıklı ve mutlu geçirmenizi dileriz.